Y K S'nin kritik konularından paragraf hakkında ezber bozan bilgiler paylaşacağım. Selamlar Y K S savaşçıları. Paragraf önemli biliyorsunuz sınavda. Paragraf hakkında birkaç bilgi, kritik bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Önce paragrafın sınavdaki yerini belirleyelim. Sınav anlam ağırlıklı biliyorsunuz ve anlam sorunlarının, sorularının yoğunluğu paragraf üzerine. Paragrafa özel bir zaman ayırmak gerek. Kritik bilgileri iyi bilmek gerek. Paragrafla sizin algılama, yorumlama gücünüz, daha da önemlisi temel birikiminiz ölçülüyor. Üniversitede okumak için uygun musunuz, değil misiniz? Bunun belirlendiği yer aslında paragraf. Bir kere paragrafa bodoslama dalamazsınız. Ne demek istiyorum bununla? Önce ana düşünce paragrafı çözmelisiniz. En az bir ay. Göz, koordinasyon, bellek önce ana düşünceyi algılamaya başlamalı. Daha sonra diğer soru tiplerine geçmelisiniz. Paragraf soru kökü yüzlerce, üç yüze yakın paragraf soru kökü var. Fakat hepsi temelde beş soru demek. Paragrafın ya konusu, ya ana düşüncesi, ya yardımcı düşüncesi, ya anlatım biçimleri ya da yapısı sorulur. Paragrafı okuduktan sonra hangi başlığın altına girdiği konusunda beyninizi sadeleştirmek durumundasınız. Paragraf ya karşı çıkar, ya önerir, ya savunur. Bu üslubu bilmek durumundasınız. Paragrafın giriş, gelişme, sonuç bölümü vardır. Eğer okuduğunuz paragraf giriş, gelişme, sonuç bölümü taşımıyorsa tekniğe uygun hazırlanmamıştır. O soruyu geçin. Önce paragrafı okumalı, sonra soru kökünü okumalısınız. Paragrafta ilerledikten sonra önce soru kökünü, sonra paragrafı okuyabilirsiniz. Olumsuzlamalara, alaylara, tarizlere çok dikkat etmelisiniz. İronik cümlelerle karşılaşacaksınız. Bunun için dil bilgisine hakim olmanız gerek. Dil bilgisini çok iyi bilmeden paragrafı sığ bir bakışla çözersiniz sevgili arkadaşlar. Seçeneklerde iddialı sözcüklere dikkat etmelisiniz. En, daha, pek gibi sözcükler tehlikelidir, önemli, çeldiricidir. Paragrafı tam olarak anlamadan seçeneklere geçmemelisiniz sevgili gençler. Matematikteki gibi seçenekten ilerleme şansı paragrafta aslında Türkçenin genelinde yoktur. Yazım kuralları paragraflarda eksiksiz uygulanır. Yazım kurallarına göre paragrafı okumaya alışmalısınız. Bazen paragrafı tekrar tekrar okursunuz. Fakat e, konsantre olamazsınız. Birkaç soru geçin, dört beş soru sonra geri döndüğünüzde paragrafı çok net algıladığınızı görürsünüz. İnatlaşmayın demek istiyorum. Anlatım biçimleri paragrafın üslubudur sevgili arkadaşlar. Bu söyleyeceğim size ilginç gelecek. Açıklayıcı anlatımla yazılmış bir paragrafın doğru yanıtı tartışmacı anlatım olamaz. Hani diyorsunuz ya iki seçenek arasında kaldığımda, işte onlardan biri bu.
Yine iki seçenek arasında kaldığınızda paragrafı basitleştirin. Kendi kendinize bu paragraftan nasıl bir sonuç çıkarabilirim gibi basit sorular sorun. Yine iki seçenek arasında kaldığınızda, bu favorimdir benim, kendi kendinize şunu sorun. Bunu anlatmak isteseydi böyle mi anlatırdı dedikten sonra hızlıca paragrafa bir daha göz atın. Yalınlık, duruluk, açıklık gibi anlatım özelliklerini sanatsal terimler oldukları için çok iyi bilmek durumundasınız. Deneme, makale, eleştiri türlerinin temel özelliklerini, paragrafın bunlardan hangisiyle yazıldığını çok iyi bilmek zorundasınız. Edebi akımları, Fransız devriminden bugüne gelen klasizm, romantizm, realizm, naturalizm, sembolizm gibi akımların temel özelliklerini çok iyi bilmek zorundasınız. Paragrafta ana düşünce dört farklı biçimde sunulur. Ya giriştedir ya sonuçtadır. Çok nadir gelişme bölümü, bölümünde olabilir ya da anahtar cümle yoktur. Kendi cümlelerinizde oluşturursunuz. Sakın birinci cümleyi okudum, sonuncu cümleyi okudum, paragraf hallettim gibi kısa yollara meyletmeyin. Ters köşe olursunuz. Seçeneği anlamak istediğiniz gibi anlamadığınızdan emin olun. Cümleyi gerçekten anladığınızdan emin olun. Bilimsel makaleler okuyun ama nanoteknoloji gibi, yapay zeka gibi geleceğin bilimiyle ilgili konuları okuyun. Biyoloji öğretmenine rica edip ben paragraf sorusu yazacağım diye paragraf yazılmaz. Yeni başlık biliyorsunuz bilimsel konular. Umarım size bir bakış kazandırabilmişimdir. Daha derinliğini makalemde okuyabilirsiniz. Hoşça kalın.